Önce Fatih Tekke'yi çok tebrik ediyorum. Hakikaten iyi bir hoca. Bu işi çok iyi anlayan, bilen bir kardeşimiz. Top sendeyken çok farklı top oynattı. Topu kaybettikten sonra farklı bir oyuna geçti. Ve her tek topta da, her tek topta da bak Trabzon takımı rahatladı. Atmadı topu, vurmadı ileriye topu. Hep kendi arkadaşlarına verdi topu. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Öyle bir kaleci seyrettim ki bugün ben. Helal olsun Trabzonlara. Çok iyi bir kaleci seyrettim. Topu yani şöyle söyleyeyim. Oyunun her yerinde içinde olan bir kaleci orta saha gibi top kullanıyor. Bir tek boşaltmıyor. Hep top onlarda kalarak oynadı. Yani Galatasaray takımını İstanbul'da böyle oynayarak durduracak bir takım hiç beklemiyordum ben. Helal olsun Trabzonspor'a. Bak. Bana göre
Seni yani Trabzonspor'un oyunu mest etti.
etti. Neden etti? Şöyle Galatasaray'ı Galatasaray'a hiçbir şekilde mahkum olmayarak onlar kadar onlardan daha fazla top oynayarak top burada kaldı. Onun içindir diyorum. Hocalarını tekrar tebrik ediyorum.
Adnan, sen nasıl, sana göre nasıl maç oldu? Hayal kırıklığı yaşıyor musun? Ee, tabii ki futbol severler elli beş bin kişi vardı. Günler öncesinden biletler tükendi. Herkes tabii gollü bir maç, heyecanlı bir maç beklerken e, biraz daha e, iki tarafta birbirinden korkak bir futbol ortaya koydu. Çok fazla üzerlerine gidemediler. Çok fazla baskı kurar gibi yapıp kuramadılar. Ee, nasıl değerlendiriyorsun veya çok zevk aldığın, keyifle izlediğin bir maç mı oldu?
Ya bu keyif aldığımız bir maç olmadı, açık söyleyeyim. Yani gol pozisyonları çok olur, çok şutlar atılır, doğru mu? Vesaire falan filan. Çok böyle orta saha alanlı gidip gelen bir maç oldu. Orta saha, orta saha oyuncuların özellikle mücadelesi olarak geçti diye düşünüyorum. Şimdi tabii Galatasaray takımında mesela orada Lemina'nın ilk kez stoper oynaması önemliydi. Yani Okan Hoca bir seçim yaparken Sanchez'in yokluğundan bunu, bu değerlendirme yaptı. Lemina da bence orada gayet iyi bir şekilde başladı maçı. Hatta Onuachu'yu çok pozisyonda karşı karşıya geldi. Onu etkisiz hale getirdi. Fakat demek ki Galatasaray futbolunda daha olgunlaşması için hani İlkay bugün o da yoktu zannedersem. İlkay da yoktu.
İlkay da sakatlığı daha düzelmedi.
Heh. Düzelmedi.
Singo düzeldi ama e, o da görev alamadı.
Yani şimdi baktığı zaman tabii burada Trabzonspor takımı da bir tek Fenerbahçe'ye yenilmiş. Ya Trabzonspor hakikaten iyi takım. Selim abiye katılıyorum burada. Fatih Tekke iyi bir takım kurdu.
Çok.
Burada burada aslında kazanan her iki takım oldu. Yani Galatasaray yenilmedi. Yenilseydi kriz yaşardı. Başka bir şeye dönerdi bu iş.
Evet.
Yarınki Fenerbahçe Beşiktaş Beşiktaş Fenerbahçe derbisi çok önemli.
Yarından sonra bakalım pazartesine konuşacağız. Doğru mu? Ama bu maçı her iki tarafında yenilmeden geçmesi kendileri için avantaj. Ya Trabzon'da yenilmedi. Gel. Ama Trabzon İstanbul'da Galatasaray'ın sahasında zor şartlarda puan aldı. üç puan gibi Selim abi. üç puan gibi yani.
Galatasaray, Adnan affederse, şöyle söyleyeyim. Galatasaray gibi, Galatasaray gibi kendi sahasında hangi takım olursa olsun o topu orada oynayan bir Galatasaray'la yüzde yüz, bak yüzde yüz denk bir top oynadı.
Oynadı oynadı.
Tek top oynadı, hızlı oynadı ve boş top atmadı.
Oynadı abi.
Ondan Galatasaray oyuna tam hakim olamadı.
Bak. Bir şey daha söyleyeyim. Osimhen'le Osim, mesela şimdi Osimhen çok önemli. Osimhen bak dikkat edin, Osimhen'i çok iyi durdurdular. Her pozisyonda alan savunmasını çok iyi yaptı Trabzon. Yani hep kapattılar Osimhen'i. Üstüne oynadılar. Ondan sonra Icardi girdi. Gene onu da kapattılar. Yani fevkalade bir mücadele etti Trabzon.
Top onlardayken, Trabzon'dayken, tamam mı? Mesela bir iki kişi çıkmıyordu. Üç kişi geliyordu etrafına. Veriyordu, alıyordu, veriyordu, alıyordu. Galatasaray baktı bunu gördü.
Evet.
Ulan ne oluyoruz dedi. Anladın mı?
Ya,
Yani şöyle söyleyeyim, Galatasaray'dan bugün için söylüyorum daha iyi top yaptılar.
ya Trabzon Galatasaray'ı bozdu. Yani o baskılı oyunu oynayamadı.
Bozdu. Tabii oynayamadı.
Hani dediği gibi Selim alışık olan boğardı yani önde.
Oynatmadı. Tabii boğardı Galatasaray.
Bak.
Boğamadı orada yani. Çıktı adamlar.
Evet.
Evet, çıktı.
Rahat çıktı.